Şimdi Koca Pati konserve ürünleri koli içerisinde 24 tanedir. Özellikle yavru büyütme döneminde veya kuru mama yeme konusunda hassasiyet gösteren köpeklere ekstradan katkıda bulunacak bir ürün. Şimdi soğuk havalarda genelde ürün böyle katı bir formdadır. Biraz kolay. Evet geldi. Güzel. Gördüğünüz gibi tamamen sığır ciğeri ve sığır jölesinden oluşmuş bir. Evet arkadaşlar, şöyle bakın isterseniz, ürünümüz böyle. Bu konserveyi sütten kesilmeye yakın veya sütten kesilmiş yavrulara mamaya geçiş süresince veya kuru mamayı birazcık ısıtıp yumuşattıktan sonra püre haline getirip bununla birlikte eşit oranda karıştırıp da verebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.